İyi günler arkadaşlar. Neden olmasın? Why not? Yeni neden sorumuz arkadaşlar bir A B C eşkenar üçgeninde E F paralel A B, D F paralel A C, A B eşittir, A C eşittir, B C eşittir A olduğuna göre diyor X artı Y eşittir A'dır. Tabi bulmaya çalışın, yine birlikte tartışalım. on beş saniye süremiz dolmuştur. Tabi sizler yine her zamanki gibi uzatabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar devam bakalım şimdi nasıl ispatlayacağız. Neden olmasın? Tabii ki bu. Bildiğimiz bir formül aslında. Formülümüzü biz şöyle tarif ediyoruz. Diyoruz ki eğer kenarlar birbirine paralelse, yani şu F E ile arkadaşlar şöyle yapalım. Yani şu arkadaşımızla bunu çoğaltalım. Şuraya alalım. Yani bu arkadaşımız paralel. Aynı sebepten burası da zaten bunu paralel olarak vermişler zaten. Yani şununla D F ile de arkadaşlar yine A E birbirine paralel verilsin demişler. Şöyle güzel yapalım. Muntazam yapmaya çalışıyorum. Bu durumda X artı Y eşittir A. Yani bir kenar uzunluğuna diye bize söylemiş. Peki. Şimdi eşkenar üçgende iç açıların her biri altmışar dereceydi. Zaten bunu biliyorsunuz. Burası altmış derece gençler. Burası altmış derece. Burada altmış derece olacak. Bakalım şimdi. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit olacak. Yani burada altmış derece olacak. Yöndeş açılar birbirine eşit. Burada altmış derece olacak. A açısı eşittir D açısı olacak. Yine aynı mantıkla C açısı da F açısına eşit olacak. Şurada altmış derece olacak. Bakın burada neler yapmış oldunuz? Şuradaki Y kenarını buraya taşımış olduk. Bir. İkincisi de şurada B D F üçgeni eşkenar üçgen olduğu için buralar X X olacak. Bize neresi lazım? Yani şurası zaten hepsi A idi de bütün kenarlar eşkenar üçgende. Demek ki A kenarında X artı Y'ye eşit olduğunu bulmuş olursunuz arkadaşlar. Peki buradaki mantığımız ne olmuş oldu? Bir A B C eşkenar üçgeninde kenarlardan birinden diğer kenarlara çizilen paralellerin toplamı bir kenar uzunluğuna eşit arkadaşlar. Yeni sorularda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.